Kanalıma, evime hoş geldiniz ballarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim arkadaşlar. İşlerle güçlerle uğraşıyorum. Bugün biraz fazla uyudum. Öğlen saatine kadar uyumuşum. Dün bayağı bir geç yattım ve yorgundum. Sabah da erken kalktım. Sonradan dedim ki Çınar'ın yatağına birazcık uzanayım. Ay bir de baktım uyuyakalmışım. Öğlene doğru kalktım. Kahvaltıyı falan da geç yapınca doğal olarak işler bayağı bir geç saate kaldı. Ama en azından boş geçirmek istemiyorum. Kafamda planladığım işleri yapmak istiyorum. Şimdi şu hurcun ağzını kapattım. Bu hurcu Yakup birazdan çıkarttıracağım onu. Yakup şu an ders çalışıyor Çınar'la. Şu hurcu yukarı çıkaracağım. Şunun içindeki de battaniyeyi alalım arkadaşlar. Şöyle sizi de şuraya alayım. Hem sizler de görmüş olursunuz. Şunu anneme göndereceğim. Bu annemin yaptırmış olduğu yün yorgan. Şöyle göstereyim. Şimdilik bunları dediğim gibi kullanmıyorum arkadaşlar. Bizim buralarda kar falan yağmıyor. Buranın kışı sadece yağmur oluyor. Burada ağır bir kış geçmiyor. Doğal olarak evlerde soğuk olmuyor. O yüzden biz buralara geldiğimiz günden beri hiç yün yorgan kullanmadık. Daha öncelerde de İzmit'te oturuyorduk zaten. Kocaeli'nde de hiç yün yorgan kullanmadık. Şurada böyle bir tane daha var. Bu da Yakup'un rahmetli anneannesinin vermiş olduğu yorgan. Şöyle. Bu kalacak arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Rengi falan da çok güzel. Hem de böyle bir hatıra kalsın istiyorum anneannesinden. Bu kalacak. Ben burada iki tane var zannediyordum. Bir tane daha çıktı. Aman ya Rabbim. Bu da benim şey.
Arkadaşlar bu da benim işlemeli. Görüyor musunuz? Şöyle beyaz işlemeli. Bunu da ya annem yaptırdı ya kayınvalidemin yaptırmış olduğu. Şu an tam olarak hatırlamıyorum hangisinin yaptırdığını. Görüyor musunuz şunun güzelliğini? Bakın işlemeli şöyle. Buraları bütün işlemeli. Bu da kalacak. Pembe kalacak. Bir de bu kalacak. Bunların ikisini bırakacağım. Pembe ile bu krem rengi olanı kalacak arkadaşlar. İki tane bunlar var. Hem bunlar çok ağır. İkisi dediğim gibi kalacak. Çok güzeller. Bu iki tane yün yorgan bana zaten yeterli olur arkadaşlar. Bunların ikisini bırakayım. Şöyle hatta bunları çekyata geçireyim. Ceketin üzerine alacağım bunları. Yine acele etmiyorum. Akşam vaktinde şey yaparım. Yerleştirmeye çalışacağım bakalım Çınar'ın gardırobuna yüklük olan bölüme. Oradakileri boşaltacağım. Benim kazakları alacağım. Emaneten başka yere koyacağım. Bunları oraya yerleştirmeye çalışacağım ki yatak yorgan ortadan kalksın diye. Bakalım, umarım istediğim gibi sığar, istediğim gibi olur. Şöyle şimdilik buraya koyayım. Şunları, şunu götürecek. Ya şunu götürecek diyorum. Bunu anneme göndereceğim. Allah. Bunu anneme göndereceğim. Şimdilik böyle hurca koyacağım arkadaşlar. Hurçlarla birlikte temiz bir şekilde dursun yani. Yorganları. Kitap gibi yerleştirir. Ben anca bu kadar. <laughs> Şimdi ne olmuş oldu? Benim iki tane şunlar kaldı. Misafirlikleri gösteriyorum yani size. Bir tane şu var. Görüyor musunuz? Işık mı vuruyor? Bir tane bu var. Uyku seti yorganı. Bir tane de bu var. Bunlar misafirlik arkadaşlar. Benim kendi kullandıklarım ayrı zaten. Birini şu an kullanıyoruz. Biri de zaten bu hani yeni olan var ya, hediye verilen. Biri de o. Onu da bazanın altına kaldırdım. Kendi kullandıklarımı bazanın altına koydum. Misafirlikleri de dolaba kaldıracağım. Burada işte pikeler falan var. Yine misafirlik yastıklar falan var. Bunları dolaba kaldıracağız. Şunu da ayarlayayım. Şimdi buranın tülünü perdesini çıkaracağım. Şu an güneşten dolayı çok parlıyordur kameraya, kusura bakmayın. Hemen buranın tülünü perdesini çıkarayım. Yıkamaya atayım, yıkansın ve geri asacağız. Şöyle. Ya sen nereye devrildin ya?
Arkadaşlar tül perde kirlenmiyor ama gerçekten çok tozlanıyor. Yıkandığı zaman da tertemiz kokuyor. O tozu pisliği gidiyor. Öncelikle salonun bir de buranın tülünü perdesini yıkayayım, asayım. Ondan sonra stor perdeleri yıkamaya gireceğim banyoya. Yine sizlerle birlikte yıkarız. Bu sefer duşakabinin üzerinde yıkamayı düşünüyorum. Çünkü birçok kişi duşakabinin üzerinde yıkıyormuş. Çok da pratik oluyormuş yıkaması. Ben normalde hani fırçayla yerde yıkıyorum ama çamaşır makinesinin altı çok fazla su altında kaldığı için duşakabinin üzerinde yıkamayı deneyeceğim. Umarım güzel olur. Güzel yıkanır inşallah. Lifle yıkayacağım. Şunları götürelim. <clears throat> Ben şöyle makineye atmadan önce şu şekilde yapıyorum. Topluyorum bu düğmeli olan kısımdan. Şöyle şöyle düzenli atıyorum ki çıkarırken de kolaylık olsun diye. Şöyle.
Yazdıklarını bir oku bakalım ne yazmışım.
Şu şekilde düzenli bir şekilde koyuyorum makineye ki çıkarırken kolaylık olsun bana diye. Benim makinem 8 kiloluk. Çok rahat alıyor. Şöyle. Şöyle bir tane de feyri katacağım. Arasına koyacağım. Güzel oluyor tül perdede. Hemen deterjanını katalım. Yumuşatıcısını katacağım. Deterjanını da katalım. Şu an toz deterjan olarak elimde Tursil var arkadaşlar. Tursil daha bitmediği için Artimatiğe geçmedim. Artimatiği birçok kişi kullanıyormuş. Çok da memnunum diyenler var. Annem kullanıyor, çok memnun diyenler var. Memnun değilim. İz bırakıyor diyenler var.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında arkadaşlar deterjan birazcık da makineye göre değişiyor biliyor musunuz? Eğer makineniz iyi yıkamıyorsa, güzel yıkamıyorsa hangi deterjanı kullanırsanız kullanın gerçekten güzel yıkamaz. Ya ben şöyle söyleyeyim. Benim kayınvalidem yıllardır Artmatik kullanıyor ve ben kayınvalidemin çamaşırlarına hastayım. Gerçekten hastayım. Çok güzel. Beyazları bembeyaz çıkıyor ve ayrıyetten hiç yumuşatıcı falan beyazlatmak için yok, tablet falan hiçbir şey katmaz. Beyazları çok güzel çıkıyor. Gıcır gıcır çıkıyor. Hatta yumuşatıcı hiç kullanmaz benim kayınvalidem hiçbir çamaşırında. Renkleri de çok güzel çıkıyor. Annemin de çamaşırlarından mesela çok böyle aşık oluyorum annemin çamaşırlarına da. Annem de Tursil kullanıyor. Mesela biz annemle aynı deterjanı kullanıyoruz. Ama ben bazen çamaşırlarımdan memnun kalmıyorum. Makinemden memnun değil miyim? Çok memnunum arkadaşlar. Ama sanki onlarınki bana daha güzelmiş gibi geliyor. Daha değişik geliyor. Her neyse şimdi bir bardak Tursil toz deterjanından kattım. Artmatiği kullanmaya başladığımda memnun kalırsam zaten sizlerle paylaşırım biliyorsunuz. Bulut'un yumuşatıcısından da kattım. Bir tane de Fairy tablet kattım. Artık tüllerimi çalıştırıyorum arkadaşlar. Kaç derecede yıkıyorum? Hemen onu da sizlere göstereyim. Şöyle 30 derecede yıkıyorum arkadaşlar. 800 devir ya da 600 devir kullanıyorum. 40 derecede yıkamıyorum çünkü çok buruşturuyor bu sefer. Bu şekilde 600 devir de ayarlayabilirim. Bu şöyle 600 ayarlayalım. Bunlar yıkansın. Storları görüyorsunuz. 2, bir tane de mutfağım var. 3 tane de store yıkanacak. Tablonun haline bakın. Evet. Beyazları yıkamıştım. Onları da kaldırdım. Vallahi bu evde ben çamaşırı bitiremiyorum ya. Niye bilmiyorum. Şu da balkonda kullanmış olduğum peluş biliyorsunuz. Bunu da yıkadım. Tertemiz. Mis gibi kokmuş vallahi. Yarın evi süpürüp sildikten sonra bunu da güzelce yerine yerleştiririz. Yastık kılıflarını yeni yıkamıştım. Onları yıkamayacağım. Belki yıkarsam şu oturma odasındaki halı örtüsü var ya, onu yıkarım. Evet arkadaşlar, ben şimdi storları yıkayacağım. Duşun içine gireceğim ama sizler göremeyeceksiniz.
Oh, oh.
Ne oldu? Gözlerim yaşardı. Sağ olsun Yakup'cum bana yardım ediyor ilk defa. Bir ilki yaşıyoruz. Kollarım çok ağrıyor. O kas şeyinden sonra arkadaşlar o kadar bir torba ilaç kullandım biliyorsunuz, o omuzdan, omurgadan. O yüzden böyle çok uzandığım zaman gerçekten yine ağrım oluyor. Camları dün sildim. Bugün de kapılar silinecek. Kapılar ister istemez toz oluyor da sarı güçle Yakup kapıları siliyor sağ olsun. <coughs> Çok mutluyum. Kapılar aradan çıktı. Ben de şimdi hemen storları yıkayacağım.
Storlarda yıkandıktan sonra, aradan çıktıktan sonra geriye ne kalıyor arkadaşlar? Normal banyo tuvalet temizlenir. Yarın da süpürürsüler yerleştiririm. Hurçları da çıkardık yukarıya yerleştirdik tertemiz. Üzerinde de eski bir lastik bir çarşafım vardı. Böyle güzelce onunla kapattık. Toz falan geçmesin diye. Zaten hurcun içinde ya bir şey olmaz. Bana şimdi kolay gelsin. Ben bunları bir yıkayayım hemen. Evet, bunu yıkadım çok şükür. Güzelce sıcak suyla pirili su hazırladım. Sirkelimle kullandım. Yıkadım arkadaşlar. Evet, zor oluyor yani. Banyonu yerde yıkamak daha kolay. Birazcık zor oldu ama bu stor perdem de yıkaması zor olduğu için beni zorladığını düşünüyorum. Çünkü bu çift taraflı, güneşli ayrı, burası ayrı olduğu için biraz beni zorladı. Her neyse, iyi oldu, temiz oldu. Kuruduktan sonra artık akşama kadar suyunu çeker mi, kurur mu bilmiyorum da. Ya bugün akşam ya da yarın bunu takarız bunları. Şimdi sıra arkadaşlar şunda, bunu yıkayacağım. Bir de mutfağınkini şimdi söküp getireceğim. Çok şükür bin şükür bitti arkadaşlar ama beni gerçekten çok zorladı. Şu küçüğü çok kolay yıkadım, mutfağınkini. Ama büyük olanları, özellikle şunu, şu en büyük olanı gerçekten çok zor yıkadım. Kapatamadım, şey yapamadım, artık Yakup'u çağırdım. Bir iki elden falan kapattık ıslak olduğu için. Ama çok şükür yıkadım, tozu, pisliği falan gitti.
Neye?
Hemen 30 derecede bunlar yıkansın, yarına kadar kurusun. Temiz olsun. Mutfağınkini atmayacağım. Daha yeni yıkandı. Gerçi bu da yeni yıkandı ama olsun, bir şöyle bir sudan geçsin. Çınar çıldırdı. Bu arada kapılarım da arkalı önlü silindi arkadaşlar. Sağ olsun Yakup vallahi tertemiz sildi. Ellerine sağlık.
Gün bizim
Bizim evde temizlik günüydü. Bütün ince işler bitti. Kapılar bitti, camlar bitti, tül perde bitti. Gerisi ne ki arkadaşlar? Süpür, sil, çık. Bu kadar yani. Yıkacaklarımı da yıkadım. Hemen şunu da birazdan sökerim. Ama bunu yapmadan önce, hatta bunu sökeyim, onunla birlikte atayım. Onlar yıkanırken hemen şey yapacağım. Kıymalı, mantarlı makarna yapacağım. Ben nereye kahvenin yanına çikolata alıyorum arkadaşlar. Bitmiş. Yarısı çöpte, yarısı burada. Bitmiş. Yani bilmiyorum. Heves ediyorum. Böyle çeşit çeşit alayım. Kahvelerin yanına servis edeyim diyorum ama bizim oğlan pek bekletmiyor. Yiyor hepsini maşallah. Yesin ya. Yapacak bir şey yok. Böyle işte halı yıkarken, perde yıkarken kullandığım piril burada bitti. Hadi bakalım, bu da çöp. Evet, şöyle bir poşet kıymamı çıkardım. Bir de mantarımı çıkardım. Şimdi hemen şu mantarlarımı temizleyeyim şunun içerisine. Evet, nerede benim bıçağım? Üzerimi de değiştirdim şöyle. Sıcacık şeyler giydim. Ayağıma da kalın çorapları giydim. Üşütürüm diye korktum. Sıcak suyla yıkadım ama ister istemez arkadaşlar üşütürüm diye korktum. Ben böyle saplarını, şu kirli yerlerini alıyorum. Saplarını da kullanıyorum. Mantarları da şu şekilde soyuyorum arkadaşlar. Böyle.
Böyle tertemiz oluyor. Görüyorsunuz. Şu iç kısmından zaten tuttuğunuzda mantarlar soyulur böyle. Görüyorsunuz değil mi? Hadi bakalım ben hızlıca bunları bir hazırlayayım.
Ballarım kremalı. Şöyle bir paket krema kullandım. Kremalı, kıymalı, mantarlı makarna yaptım. Gerçekten enfes lezzetli oldu. Lezzeti çok güzel. Tavsiye ederim sizlere de. Mantarı zaten ben çok seviyorum. Çok da yakıştırıyorum her şeye. Burada da yeşil mercimek çorbası ısıtıyorum. Birazdan soframı kuracağım. Artık yemek yiyeceğiz. Acıktım. Yemeğimizi yedik ballarım. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Mutfağı da toparladım. Buraya da güzel kahvelerimi hazırladım. Kahvem şu an pişiyor. Çayımı da birazdan demleyeceğim. Kalktım. Biraz önce de şuraya çay kavanozunun tamamen yarısını döktüm. Süpürdüm. Şuraya gidelim şey alalım. Hemen çektirdim de. Hatta süpürgeyi açmışken dedim filtresini falan da söktüm. Onları yıkayacağım. Yarına kadar kurusun ki daha güzel çeksin yarın. Dolabında son katını atacağım. Olmadı biraz sonra sizlerle birlikte atarız. Aman yarabbim, görüyor musunuz? Yemiş Çınar. Hayır oğlum, bunun içindekileri yedin. Kutuyu niye mutfağa koymuyorsun da geri yerine koyuyorsun? Allah'ım yarabbim ya. Çınar'la babası film keyif yapıyor. Yine Yeşilçam klasiği. Şunu yıkarız. Kahvem daha pişmedi. Ne koyayım kahvenin yanına? Şunlardan. Çınar, o içeride sehpada şey var annem. Getirir misin lokum kutusunu? Verir misin Yakup? Biraz şöyle süsleyelim. Bak bunun da yarısını ısırmış böyle koymuş. Görüyor musunuz? Vallahi çok fenasın Çınar ya.
Anne bir de yere baksana.
Hı. Çok mu komik? Çok fenasın vallahi Çınar. Kalk yerden kalk. Şöyle birer tane de lokum koyayım yanına. Büyük lokumlardan. Tamamdır. Kahvem de pişsin. Şunları götüreyim.
Ya açtım lan.
Makinenin filtresini de çıkardım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar, şu içindeki tozu, pisliği. Bu filtreye birikiyor hepsi. Ben bunu böyle sık sık yıkıyorum. Sonra içindeki süngeri falan söküyorum. Tamamen sökülüyor bu. Süngerini falan yıkayacağım. Şu şeyini falan, bezini, çekme bezini yıkayacağım. Şimdilik şuraya koydum. Kahvem de pişti. Pişti mi valla? Aa, pişmeden mi aldım? <laughs> Pişmeden mi aldım bilemedim. Da kaynamamış tam olarak. Çaycı kaynamış. Bak bunun içi yine sararmış ya valla. Ne kadar çabuk sararıyor. Çayımı demleyeyim en azından. Şöyle. Ağzına kadar dolduruyorum. Anca yetiyor bize. Hatta yetmiyor bile, biliyor musunuz bazen. Aslında çeşme suyuyla değil. Şu normal şuradaki suyla demlesem bu kadar kireç tutmaz da. Öyle bir el alışkanlığı olmuş ki bende. Ne yazık ki elim hep çeşmeye gidiyor. Mutfağım toplandıysa akşamları, çayım kahvem de olduysa benden iyisi yok yani. Çamaşır makinemde yıkanmıştır halıyla örtü, onu çıkaracağım. Şu kahveleri bir servis edeyim de Instagram'da da güzel bir hikaye paylaşayım. Bu arada arkadaşlar Instagram adresini videonun başında görüyorsunuz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Oraya da katılabilirsiniz. Canlı yayınlar yapıyorum. Hatta bu akşam canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Belki boyayı boyarken, dolabın son katını atarken açarım. Hadi bakalım. Kayna artık. Ya şu büyük fincanlarla yaptığım zaman suyu çok giriyor ya. O yüzden geç kaynıyor. Of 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 of. Görüyorsunuz değil mi? Çınar babasına bağırıyor. Babası Çınar'a bağırıyor. Şöyle. Köpükleri eşit olsun diye böyle yapıyorum. Tamamdır. Ellerime sağlık. Arkadaşlar şunları da yıkadım. O sıkmayı alayım ben, bunu sıkmamış bakın ya, iyi. Hep bu sinir oldum şimdi sıkma. Şuydu.
Ballarım oturdum. Objelerimi boyamıştım. Üzerinden bir kat daha geçmiştim ve kurumuşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Dolabın verniği atılacak sadece. Onu da yarın sabaha atacağım. O yüzden şimdi göstermek istemedim verniğini atmadan. Yarın verniğini atarım. Sonra objelerini de üzerine koyarım. Son halini sizlerle paylaşırım. Objelerime bayıldım. Gerçekten bayıldım. Çok güzel oldular. Şu an akşam ışığı olduğu için çok net belli olmuyor olabilir. Şöyle göstereyim. Parlak parlak duruyorlar. Biliyorsunuz metalikti boyanın rengi daha önceden. Onu da ben kendim boyamıştım. Bunlarlar kırmızıydı. Bu şekilde şimdi de siyah boyadım. Böyle evdeki objelerinizi gerçekten boyayabilirsiniz. Kullandığım boyayı göstereyim arkadaşlar size. Dolap kuplarımı ve objelerimi, çerçevelerimi boyamış olduğum boya bu benim. Cadence'in ürününü kullanıyorum ben. Çok da memnunum. Kalıcılığı falan çok güzel. Yine bu şekilde akrilik farklı boyalar da alabilirsiniz. Hani markası farklı olanlar da alabilirsiniz. Kırtasiyelerde de satılıyor. Ama ben Cadence kullanıyorum ve çok memnunum. Elim ona alıştı artık. Şöyle göstereyim ne kadar güzel boyanmış olduğunu. Ve bu objeler defalarca yere düşmesine rağmen kesinlikle boyasında bir aşınma olmadı arkadaşlar. Umarım siyahta da olmaz, metalikte olmadı hiçbir şekilde. Ne diyecektim? Birkaç kişi demişti siyah boyama bence demişti ama böyle sıkıldıkça ben boyuyorum arkadaşlar. Hani objelerimi farklı görmek hoşuma gidiyor. Böyle 3 tane nar, bir tane de böyle bu fenerim. Bu fenerimi çok seviyorum ben. Bunu kırmızı haline hiç sevmiyordum. Çünkü evimde kırmızı hiçbir şey yok. Uyduramıyordum hiçbir yere. Sonradan boyamak aklıma geldi ve boyadıktan sonra tamamen aşık oldum. Bu fenerin camları vardı. Bir tanesini ben kırdım, bir tanesini de Çınar kırdı, düşürdü. En sonunda camların hepsini çıkardım. Böyle mumun da ortasına koydum. Nasıl olmuş sizce? Bence güzel oldu. Ben beğendim. Benim içime sindi. Dolapta çok güzel oldu arkadaşlar. Ama son halini bir sonraki videoda göreceksiniz. Yarın temizliğimi yapacağım. Her şeyi yerleştireceğim. Dolabı da objeleriyle birlikte son halini sizlere gösteririm. Burada bir yandan da çayımı yudumluyorum. Bir yandan da bu işleri yaptım. Şu an dolapla da alakalı bir işim kalmadı şu anlık. Yarın sabah verniğini attım mı tamamdır. Kaç dakikalık bir video oldu, nasıl bir video oldu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Çünkü bugün yoruldum. Benim için yorucu bir gün geçti mallarım. Sıkmaya verdim. Durdum, makine çalışıyor hala. O da durduktan sonra onları hemen asacağım. Sonra süpürgemin filtresini yıkacağım. Sonra artık oturacağım.
Duydunuz mu sesi? Duydu. Durdu. Filtreyi de yıkadıktan sonra artık bugün akşamlık benim işim kalmıyor. Bitti. İş güç yani var ama bıraktım yani artık yapmayacağım yarına. Oturacağım, çay eşliğinde videomu editleyeceğim. Şu dolabımı soranlar olmuş. Bunu nereden satın aldın diye. Şunu göstereyim. Şunu. Bunu hiçbir yerden satın almadım ben. Bu arada onun üstüne bunu koydum ama oldu mu olmadı mı bilmiyorum ya. Neyse yarın ayrıntılı gösteririm. Bunu hiçbir yerden satın almadım. Bu benim kaşıklığımdı arkadaşlar. Aramızda çok fazla yeni katılan arkadaş olduğu için tabii bilmiyorlar, soruyorlar doğal olarak. Ballarım, bu benim kaşıklığımdı. Kaşıklığımı götürdüm, yaptırdım. Sonra beyaza boyattırdım. Kuplarını da kendim böyle.
Falan takarım taktım.
Bakın çıplak. Ay, o kadar rahatım ki şu an anlatamam size. O store perdeler yıkandı, kapılar, camlar silindi. O kadar rahatım. Üzerimden o kadar büyük bir yük kalktı ki. Siz de benim gibi misiniz ya? Böyle kafanızda kuruyorsunuz böyle temizliği. Yaptıktan sonra üstünüzden böyle bir yük kalkıyor. Püf ediyorsunuz. Vallahi kendim şu arkada güzelim yatağıma atasım var yumuşacık. Ama atamam. Çünkü sizler için video editlemem lazım. Evet, hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Birçok abonem geldi. Gerçekten birçok daha aramıza katılan arkadaşlar var. Kanalımız, ailemiz gerçekten çok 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 büyüyor. Umarım inşallah daha da büyümeye devam eder diyorum. Hayırlı bir şekilde tabii ki. Kendinize iyi bakın, sağlıklı olun, sıhhatli olun, huzurlu olun, mutlu olun diyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.